Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, evimize, bize, hayatımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Babamız yok. Babamız olmadığında kriz daha fazla. Yani Damlasu'nun krizi. Biraz babayı özlüyor. Ondan şu anda koridorlarda yürüyor. Ben kahvaltıyı hazırladım. Size şunu göstereceğim. Şöyle dün şu şekilde muhterem bir masa yaptı. Masanın şöyle alttan görürseniz şurada bir demir Trendyol'dan onu almıştı. Reklam değildir. Açılır kapanır bir şekilde onu göstereceğim size. Şöyle arkadaşlar, şu üst kaplamayı da ben yaptım. Arkada böyle tahtamız vardı. Bu yapışkan folyo tarzında düşünün. O şekilde yapıştırdım. Öyle arkadaşlar. Dün öğleden sonra saat 2 gibi geldi. Muhterem. Benim de 2'de şeyim vardı. 2'de günüm vardı. Şu anda daldım da. Günümden sonra İzmir'e gittik. Teyzeyle görüştük. Tabii ben günümdeyken de muhterem şu masayı yapmış. Ondan sonra bu oturma grubunu da buraya aldık. Bu şekilde şöyle göstereyim size. Balkonda bu şekilde bir değişiklik yapmış olduk. Çünkü bütün vaktimizi balkonda geçiriyoruz. Şimdi kahvaltı hazırlığını burada Damla Su ile beraber yapacağım. Çırpma yumurta yaptım. Şu şekilde de şurada görüntü. Ve kahvaltıdan hemen sonra camları silmeyi düşünüyorum. Şimdi Damla Su nerede ona bakalım. Arkadaşlar şu masayı da kaldıracağız. Çok büyük buraya. Ve büyük, hani çok misafirimiz geldiğinde. Damla Su. Nerede bakalım Damla Su? Damla Su. Evet, Damla Su burada. <laughs> Damla Su ne yapıyorsun? Çamaşırları mı toparlıyorsun? Ha? Çamaşırları mı toparlıyorsun? Annem daha kurumamıştır. Sonra alalım, tamam mı? Sonra alalım, gel. Çok sinirli şu anda. Ondan fazla üstüne gitmek istemiyorum. Şu anda makinede de çamaşır çalışıyor. Dur annem. Şöyle yürüsen. Şöyle bir değişiklik yapmayı planlıyorum. Şu ilerideki odamın perdesini çıkaracağım şimdi. Oraya yeni perde almıştık ve yan kanatlar var. Fon perdeleri. Onları yıkıyorum. Sonra ütüleyeceğim. Şu perdeleri de çıkaracağım. Yıkayacağım. Katlayacağım. Camını sileceğim. Bugün planımız çok ama Damla Su izin verirse bakalım. Çünkü onun ruh haline uygun davranmaya çalışıyoruz. Damla Su, suyunu da alalım. Hadi gel gidelim, kahvaltı edeceğiz.
Saat şu anda 11.30. Biz tabii 10'da yattığımızda Damla Su'nun şöyle bir şey var. Yatağa alışma süreci biraz zorlu geçiyor. Direniyor. Saat akşam bayağı bir ağladı ağladı. Yatağında yatmak istemedi. Ama alışması gerektiğini anlaması için ağlasa da yani hüngür hüngür ağlamıyor. Sadece tepki veriyor. Mutlaka o yatağa alışması gerekiyor. Odasına alışması gerekiyor. 2.30'da yattı. Ben de 2.30'da yatınca sabah 10'da kalktık. Şükür alışacak bakalım. Cam silerken de Damla Su bana yardım edecek değil mi Damla Su? Ha? Sen öyle san diyor. <laughs> Şöyle önlüğü de taktım, kahvaltı edeceğiz. Gel aşkım. Geç bakalım. Ha. Şey. Bu tütsüyü buldum. Neredeyse 10-15 yıllık. Akşam oturduğumuzda yakıyorum. Güzel koku veriyor. Damla Su. Uslu durursan bir saatlik işim var. Her yeri sileceğim Allah nasip ederse. Yani şu camlar önemli. Sildikten sonra seni yürüyüş yaptıracağım. Gezdireceğim, tamam mı? Birazdan görüşürüz.
Arkadaşlar balkon camlar bitti. Dakika tutsam toplamda bir yarım saatte bitmiştir ama damla su durmadığı için mesela 3 kanat yapıyorum, bir damla suyun yanına gidiyorum. 3 kanat yapıyorum, bir damla suyun yanına gidiyorum. Ama tertemiz oldu. Hiçbir şekilde deterjan kullanmadım. Sadece sirke koydum durulama suyunu. İlk hani böyle çamurlu camının pisliğini aldırdım. Ondan sonra cam sille sildim. Güzel oldu. İçim sindi. Şimdi yaz dönemi ben 2-3 haftada bir kere mutlaka silmeye çalışıyorum. Yaz döneminde daha şey. Şurayı reklam değildir. Şu doğalgaz kutusunu boyamak istiyorum. Nasıl olur bilmiyorum. Mesela şu masayı da yaptığımızda üstünü kaplamayı kendim yaptım. Ben seviyorum evde bir şeylerle uğraşmayı. Tahtası böyle güzel değildi. Ondan dolayı böyle kapladık. Ondan sonra şöyle burası ikili bir oturma grubu gibi. Bu tarafta hani böyle fazla misafir geldiğimizde şuralara falan da sandalye koyarız. Balkonumuz şu şekilde. Şimdi şu tepedeki doğalgazın borusunu görüyorsunuz. Şurasını diyorum. Orayı da sileceğim. Bu camları sildim. Bu arada damla suyu çorbasını yaptım. Onu yedireceğim kendime. Kahve yaptım. Sade. Ve ses verdi damla su. Tamam annem. Bu camı sildim. Şimdi bu perdeyi çıkaracağım. Bunu kış dönemi kullanacağım. Kış döneminde tam peteğin üstüne gelince rahat oluyor yani ısı sistemi olarak. Yaz döneminde artık uzun perdeleri kullanırım. Yazlık kışlık gibi kullanmayı düşünüyorum. Eşimin de en sevmediği yedek bir şeylerin evde bulunması. Şimdi bu perdeyi nasıl çıkaracağım çok merak ediyorum. Çok uzun şeyi. Damla suyu da getireyim. Çorbasını yedirirken. Hem de kalın fon perdelerimi de ütü yapacağım. Bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar en sonunda bitti ama ben de bittim. Şöyle yan kanatları taktım. Esasında düşünün, ben evlenirken şu tepede de şöyle şöyle daha sonra göstereceğim. O bile vardı. 4 tane yani perde vardı. 4-5 tane neredeyse. Bir tül, bir kalın, bir yan, bir de üst fon vardı. Şimdi hadi dedim, ben yan fonları kullanmayacaktım. Arkadaşım dedi güzel oluyor yanlarda. Böyle dursun. Şu şekilde. Şu ince tülü yeni aldım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Güpür. Güzel yani, marka ismi vermek istemiyorum. Güzel bir markanın. Artık doğalgazı an itibariyle kapattım. Yazın bu perdeyi kullanacağım. Şimdi kalın perdeyi de güzelce ütüledim. Şöyle onu da koydum. Gece ister istemez dışarıda cam balkon da olsa kalın perdeyi kapatıyoruz. Karanlıkta gözüküyor içerisi. Şöyle yan perdeleri de, fon perdelerini de ütüledim. Burası çok şükür Rabbime bitti. Şimdi arkadaşlar şöyle bakarsanız benim lambam çok küçük ve odayı tam aydınlatmıyor. Şöyle karşıdan gösterirsem. Şimdi muhterem saat 4.30 gibi gelecekmiş. Saat 3.30. Biz de Damla suyla hazırlanacağız. Şöyle bir bakıp gelelim istiyoruz. Bakalım bir fiyat alacağız. Ben Trendyol'da buldum ama bilmiyorum hani o güzel gelir mi gelmez mi? Bir de şöyle bir şey göstereceğim. Perdeler aşağı doğru sarkıyor. Aşağı yorumlara yazın. Biraz kestireyim mi kestirmeyeyim mi? Ben bunu ölçtürmeden direkt aldım. Elinde kalmış. Birisi sipariş etmiş. Pazardan almıştım. Taksitle aldım zaten. Elinde kaldığı için hani uygun bir fiyata verdi. Öyle arkadaşlar. Ay o kadar yoruldum ki anlatamam size. Ben bu örtüleri kaldırmıyorum. Ani gelen bir misafir olduğunda kaldırıyorum. Çünkü mutlaka bir şey döküyoruz. Bir de şu kırlentlere üst, bu senenin modası geçirmeli fermuarlı böyle bir kılıf almayı planlıyorum. Çarşamba günü onu alacağım. Bakalım bu koltuk takımına uygun bir şey. Öyle arkadaşlar. Damla Su da ne yapıyor? Odasına adapte olmaya çalışıyor. Damla Su. Damla Su. Klasik müzik açtım. Hocası söyledi özellikle. Bakalım ne yapıyor. Aşkım. Annem. Üstünü başını değiştirelim mi? Uykun mu var senin? Ha? Küs bana. Çıkarmadığım için küs. Şöyle klasik müzik açtım. Damla Su'nun odası da içime sindi. İnanın o kadar rahatladım ki.
Böyle arkadaşlar. İş bitti ama ben de bittim. Saçım, başım, her şeyim dağıldı. Ama içime sinen bir temizlik oldu. Cam balkonları bu 2-3 aydır temizlemeyi planlıyordum. İyi ki de yapmışım. O kadar çamur aktı ki, o kadar çamur böyle. Kovaya su yapmıştım. O bile çamurlu bir suya dönüştü ama çok şükür rahatladım. İnanın şimdi erkekler daha farklı ama bayanlar, ben oraya oturduğumda gözüme çarpıyor. Yani böyle siz de aynısınızdır. Camda o kirliyken oturmam biraz imkansız, içime sinmiyor. Perde de aklımdaydı. Ha dedim, doğalgazı kapatınca artık kısa perdeyi kaldırayım. Kışa doğru o kısa perdeleri tekrar takacağım. Hani yazlık kışlık gibi yapacağım. Erkekler bunu anlamıyor. Niye ekstra bir perde aldığımı <laughs> sordu muhtemelen. Dedim ki işte yaz dönemi şöyle aşağı doğru görüntü icabıyla da güzel olur dedim. Tamam sen bilirsin dedi biraz. <laughs> Şimdi biraz suyumuzu içelim, detoks suyumuzu. Ben Damla Su yürüyüşe çıkaracaktım ama İzmirliler bilir. Buranın sıcağı şöyle öğlen 2'den sonra filan tam böyle hani çarpacak bir güneş sıcaklık. Ama babamız geldiğinde bir de akşam yemeğinden sonraki yürüyüş ya da sabah, ya sabah 9-10 gibi yürüyeceksiniz ya da akşam böyle 6-7'den sonra tam öğlen saatlerinde yürümeniz insanı inanın çarpıyor. Bunu ne olduğunu soranlar, yeni gelenler varsa içinde limon, salatalık, maydanoz, detoks suyu gibi içiyorum. Akşama kadar şöyle bir tane bitiyor. Bu 2 litreye yakın. Bir tane daha içiyorum. 4 litre. Zaten en az normal herkesin bir 2 litre su içmesi gerekiyor. Böyle arkadaşlar. Bu vlog da böyle temizlik vlogu olarak kalsın. Akşam menüsünü de söyleyeyim. Bugün nasip olursa balığı yapacağım ama şöyle düşünüyorum. Balığı tavada yapmam gerekiyor. Yağda kızartmam gerekiyor. Ya fırın üstünde yaparım ya da küçük tüpü değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi karar veremedim. Bakalım birazdan belli olur. Balık, salata, tatlımızda biliyorsunuz geçenlerde kadayıf almıştık. Kadayıfımız var. Yeter, hamdolsun. Sonra da bizi yürüyüşler bekler. Başka bir vlogda görüşürüz arkadaşlar. İnşallah severek, beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Ben severek çektiğim bir video oluyor. Yani kamera karşısına geçmek beni motive ediyor, mutlu ediyor. İnşallah size de o motive olduğum, pozitif olduğum yanlarım size geliyordur. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler. 23 Nisan'dan sonra Damla Su'nun saçları kesecek. Bende de bir değişiklik. Belki tamamen çok kısa istiyorum ama kullanışlı olur mu olmaz mı yorumlarda yazın. Çünkü ben biliyorsunuz saç takıntım var. Devamlı şöyle yapıyorum. Eğer toplamazsam sıkılır mıyım diye yaz dönemi bir düşünceye kapılıyorum. Şöyle şu şekilde kısa, zaten geçenlerde ben bunun yarısını kendim kestim banyoda.
Psikolojim mi bozuktu artık insan, kadınlar genelde saçıyla çok ilgileniyorsa psikolojisi bozuk oluyormuş. Öyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler. Çok uzattım.